Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Doors oynayacağız ama arkadaşlar donuyor. Man face. Hareket edemiyorum. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bekleyin. Tamam arkadaşlar, durumu düzelttim. Evet. Dört kişiliğe girelim. Evet, bir kişi kaldık. Birisi girdi çıktı. Bekleyelim bakalım. Arkadaşlar bu arada ben tarihe tekrardan başladım. Arkadaşlar bu arada ben beşinci sınıfa geçtim. Siz? Siz kaçıncı sınıfsınız? Yorumlara yazın. Evet, sadece iki kişi. Yükleniyor. Yükleniyor. Arkadaşlar yeni arkadaşlarım oldu. Yeni yirmi altı arkadaşım oldu. Şu an sınıf mevcudumuz yirmi altı. Ortaokula geçtim. Ne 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 de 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 ne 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 de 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 de. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. D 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 d. Evet, eğilelim ve anahtarları alalım. Bre gayo mu? Açalım. Açtık. iki üç dört beş. Anahtarlı olduğu belli zaten. Anahtarı aldın mı kanka? Anahtar almamış.
Aldım ben. İlk önce ben ben kapıyı açacağım ben ben. Tamam kanka sen aç ya. Kanka sen aç. Kaçıncı kapıydı lan? Sekiz sekiz. Oğlum yok. Kanka gel. Gel. Bakalım video. üç dakika üç üç hadi. Oğlum gel. Lan iki tane mi var? Kesin burada. Tamam kanka gel çıkak. Evet. Artık ben öğretmenim demiyorum, hocam diyorum. Kanka gel. Ya kanka. Kanka sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Kanka hadi bak kanka, garip garip hareketler yapma. Oğlum hadi. Lan oğlum ne bakıyorsun niye? Gel gel ben şal şalteri gördüm. Ben açtım ben açtım. Kanka gel gel. Arkadaşlar bu arada Rush'ın gelme ihtimali var. Kanka beni bekle. Neden beni beklemiyor ne? Sen neden beni beklemiyorsun? Rush gelecek. Saklan saklan. Lan. Çıksana. on altıncı kapı. Kanka burası değil, gel gel.
Oh be, sonunda aydınlık oldu. Bekleyin. Videoda altı dakika olmuş. Şu an videonun yarısındayız. Mum, mum al, mum mum. Lan neredesin? Ha arkadaşlar bu bilgisayardan oynuyor. Yak mumu. Ne, mum yasak mı? Arkadaşlar bu galiba bilgisayardan oynuyor. Heh. Pıs pıs dedi, pıs pıs. Yok ben de dememiş. Tamam buraya bakalım. Burada yok. Yok burada. Tamam arkadaşlar burada sadece altın varmış. Hı. Burada da sadece altın var. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geçtik. Gel gel gel. Rush geliyor kanka. Saklan saklan. Ne? Öldün mü? Ana! Kankam ölmüş. Al parayı. Çakmak.
Tamam. Direkt dümdüz devam edeceğiz. otuza gideceğiz. Ya bir devrilmesen şaşmaz. Ne oluyor, yanlışlıkla açmışız. Aha gözler. Ne yapıyorsunuz lan? Daireyi aldık. Şuraya koyduk. Şurası mı? Yok, burası değil. Oğlum bu nasıl bir heykel lan? Burası mı? Yok. Evet. Lan oğlum yanlış koymuşuz. Şuraya mı koyacağız? Evet. Bunu da şöyle şunu tablo çal. Evet arkadaşlar, tablo çaldım. Tablo çaldım. Gelirsen gel lan. Seni bir geçeyim de bir gör. Seek efendi. De ne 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 ne. Lan eğil eğil. Eğil. Kalk. Lan lan. Yok şurası. Odaklan odaklan. Lan oğlum. Neyse. Arkadaşlar uzun zamandır. Ya tamam biliyorum ya. Arkadaşlar. Şimdi ben e, uzun zamandır Doors oynamıyorum arkadaşlar. Hatta e, önceki Doors videolarıma bakarsanız doksan üçüncü kapıya kadar ulaşmıştım. Evet arkadaşlar, videomuzda bu kadar da sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın ve bay bay.